Almanya'da yine bir camiye ırkçı saldırı düzenlendi. Irkçılar tarafından yapıldığı düşünülen çirkin saldırıyı sabah namaza gelen cemaat fark etti. Olay sonrası polis geniş çaplı soruşturma başlatarak çevredeki güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye başladı. Ayrıca faillerin bulunmasına yardımcı olacak kişilere bin beş yüz euro para ödülü verileceği açıklandı. Yapımı süren Süleymaniye Camii'nin yanında bulunan camide eğitim gören çocukların ise bir gün önce kamp yapmak için burada kaldıkları öğrenildi. Olayın ardından yapımı süren camiyi ziyaret eden Dormagen Belediye Başkanı Erik Lierenfeld, bu beklenmedik ırkçı saldırı sonrası adeta şok olduklarını belirterek camideki bu yazıların temizlenmesi için belediye olarak her türlü desteğin verileceği sözünü verdi. Cami Derneği Başkanı Dursun Pakdemir, böyle bir ırkçı saldırı bizi çok üzdü. Bu tür saldırıların bir daha yaşanmamasını temenni ediyoruz dedi.
Baştaki insanlar bu gibi olayları teşvik ettiği müddetçe buradaki yaşayan insanlara evlerinin içinde dahi, yani e, en güvenli oldukları yerde dahi Almanca konuşmayı zorlu tuttukları zamanları bu gibi olayları yapan insanlara cesaret vermiş oluyorlar. Bunlar hoş bir şey değil.
Düsseldorf Başkonsolosu Alaaddin Temür de camiyi ziyaret ederek dernek başkanı ve cemaate geçmiş olsun dedi. Polisin gerekli çalışmaları yaptığını söyleyen Temür, polisin en kısa sürede failleri bulacağına inanıyorum şeklinde konuştu.
Burada meydana gelen olay e, Türk ve Alman toplumunun birlikte e, yapmak istediği ne kadar güzel şey varsa ona darbe vuruyor.